Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Metro Chef mantı çeşitlerinin özelliklerinden bahsedeceğim. Paket içerisinden istenilen miktarda kullanılabilir. Donuk olduğu için saklama süresi uzundur. Yarı pişmiş bir üründür. Pişirme öncesinde çözdürme işlemine gerek yoktur. Donuk halde kaynar suya veya derin yağa atılarak pişirilebilir. Zamandan ve personel gücünden tasarruf sağlar. Bohça mantı, çıtır mantı, saray mantısı ve Özbek mantısı olmak üzere 4 farklı çeşidi mevcuttur. Metro Chef süzme yoğurt, tereyağı ve Metro Chef baharatlarla birlikte kullanılabilir.